Merhaba değerli izleyiciler, sektörlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul Bakırköy'den seslenmekteyiz. İşletmecilik sektöründe profesyonel hizmet veren bir kafemizdeyiz. Neresi burası? Moon Anticafe'deyiz. Azerbaycan'daki konsepti Türkiye'ye taşıdı Ercan Bey. Bu konuda bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Ercan Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Buraya geldiğiniz için de öncelikle teşekkür ederim size. Yani böyle söyleyeyim, Azerbaycan'da aynı konsepti yapıyordum. Aynı türde de buraya getirmeye ve hem küçük çocukları hem büyük ailelerimize birlikte rahat edebileceği bir mekan yaratmaya çalıştım. Şu anlık küçük bir alandayım ama inşallah öne doğru daha iyi bir şey yapmaya çalışacağım.
Evet, burası küçük butik, gerçekten çok şirin döşenmiş, dizayn edilmiş. Kendilerine evlerindeymiş gibi rahat edebilecekleri bir ortam burası. Neler sunuyoruz gelen misafirlerimize?
Normalde standart olarak waffle ve kahveyliydi ama şu an daha çok çocuklar ve gençlerimiz de eğlensin diye kutu oyunlarımız olsun, langırdan tutmuş kutu oyunumuz, ne bileyim Monopoly'si olsun, çoğu oyunumuz var burada şu an. Hem büyüklerimiz gelip burada okey de oynayabilir, hem küçük çocuklar gelip burada onu da oynayabilir, rahatına bakabilirler yani.
Evet, çocuklarıyla aileler gelebilirler, keyifli vakitler geçirebilirler.
Aynen.
Aynı zamanda lezzetlerimizi de tadabilirler diyorsunuz. Önümüzde waffle'ımız bulunmakta.
Aynen.
Waffle çeşitlerimiz neler, neler sunuyoruz? Aynı zamanda tatlılarımız da var waffle haricinde.
Aynen.
Kahvelerimiz var. Bunları anlatabilir miyiz biraz?
Kısaca direkt anlatayım. Waffle çeşitlerimiz 6 çeşitten oluşuyor direkt. İsimlerimizi kendimiz olarak koyduk. Yani kendimize ait olsun diye Moon Anticafe olduğu için bize ait isimler oluyor. Mesela yıldız tozu olsun veya yıldız tozunun mantığı nedir? Daha çok üzerine biz beyaz bir şeyler koyduğumuz için yıldızlara benzediği için o mantıkta koyduk. Mesela Galaxy olsun, Nebula olsun, onun tarzında bizde waffle'lar var. Her tür tada, çeşide dair de çeşitleri vardır. İlave olarak da dediğim gibi waffle'ın yanında güzel gittiği için hem çayımız olsun hem kahvemiz olsun farklı farklı çay türlerimiz de var. Kahve türleri de bildiğimiz standart cappuccino tutmuş latte'ye kadar hepsini yapabiliyoruz şu an. Hem waffle'lar yediği yanında da kahvesini alıp rahat oyunlarına koyup rahat edebilirler yani insanlar.
Siz aslında Azerbaycanlısınız.
Aynen Azerbaycanlıyım. O yüzden biraz lehçede sorun çıkarabilirim. O için sorun olmazsa iyidir.
Aynı konsept orada da mevcut.
Aynen. Aynı konsepti Azerbaycan'da yaptım. Buraya taşımaya çalışıyorum şu anlık. Antikafe kültürü çok yoktu gördüm Türkiye'de. Vardı çok ama antikafe değildi. Daha çok farklı bir kültüre sahipti. O yüzden direkt ismiyle birlikte buraya getirmeye çalışıyorum şu an.
Evet, şimdi bu lezzetlerin neden tercih edildiğini soracak olursak, yapılışı değil mi? Ustalık çok önemli. Siz bu işi gerçekten layıkıyla yapıyorsunuz.
Tabii ki de.
Eğitimini aldınız.
Aynen eğitimi aldım dediğimde bir usta yanında çalıştım bir iki yıla yakın. Ben ve yengem burada çalıştırıyoruz zaten. O da aldı, ben de aldım. 2 yıla yakın waffle olsun, kahve olsun. Eskiden baristalık da yaptığım için biraz bilgim olduğu için ikisini birleştirip güzel bir şey yapmaya çalıştım şu anlık.
Evet, 2 yıllık tecrübemiz var, bilgimiz var.
Aynen 2 yıl.
Ve burada da yine müşteri portföyünü oturtmak için, onların memnuniyeti için elimizden gelen tüm çabayı, gayreti gösteriyoruz. Göstermeye de devam edeceğiz. Peki neredeyiz şu anda?
Bakırköy'deyiz. Bakırköy meydana yakın bir yerdeyiz. Bakırköy meydandan daha biraz uzaktayız. Niye uzaktayız? Sakin olsun, rahat olsun insanlar. Hem ailelere gelmesi için daha rahat bir yer olsun diye burayı seçtik. Böyle söyleyeyim. Hem şirin, nezih bir yer yaratmak için de uzakta olmak daha iyidir bazı şeylerden. Hem denize yakınız diye insanlar buradan rahat denize de gidebilsin. Bizim de yanımıza gelebilsinler diye istedik.
Haritalarda Moon Anticafe yazdıklarında rahatlıkla bulabilecekler, değil mi?
Bulabilirler. Aynen. Doğrudur. Yeni açtığımız doğrudur. 15 gün içerisinde buraya yaptık. Yani kendi emeğimizle direkt boya badasına kadar kendim ve abim yaptı. Yani yazdıkları için rahatına Moon Anticafe yazdığı için buraya bulabilirler ve gelebilirler her türlü.
Evet. Moon Anticafe yazdığınızda rahatlıkla gelebilirsiniz. Muhteşem ortamı, ambiyansı ve lezzetleri yaşayabilir, tadabilirsiniz. Öyleyse bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü ben sizi tebrik etmek istiyorum.
Sağ olasınız. Sağ olasınız. Sizin de geldiğiniz için de ben teşekkür ederim şu anlık yine de. Yani dediğim gibi bu kadar söyleyeceklerim. Onlar artık bir şey söyleyemem. Gelip rahatına aileleriyle çocuklar da yalnız da gelebilirler. Yani aileleri çocukları yalnız bırakıp gelebileceği çok nezih ortamdır. Hiçbir sorun olmaz. Alkol olsun veya kötü insan olmadığı tek türlü yerlerden biri olacak eminim.
Tam bir aile ortamı diyorsunuz.
Aynen, tam bir aile ortamı olsun diye buraya yarattık, böyle söyleyeyim.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz.
Sağ olun.